I was made for loving you, baby. You were made for loving me.
Kenan İmirzalıoğlu, eşi Sinem Kobal'la çıktığı Alaçatı tatili dönüşü soluğu Etiler'deki kuaföründe aldı. Yakışıklı oyuncu ülkemizi derinden sarsan yangın felaketinden dolayı duyduğu üzüntüyü paylaştı.
Kenan Bey merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ne var ne yok?
Tatilden geldiniz herhalde.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne var ne yok?
Hemen bulduk sizi.
He?
<laughs> Hemen bulduk diyorum.
Vallahi daha eve gidemedik.
Yoldan geldiniz galiba. Ülke gündeminden kısa bir konuşmak istiyorum. Siz de kısa dönem önce reklamlarda da oynamışsınız. Sosyal sorumluluk projesi. E, yangınlara dikkat çekmek için.
Evet, evet.
Şu anda da zor bir durumdan geçiyoruz.
Ağaçlarımıza dikkat edelim. Vallahi ne diyelim arkadaşlar, içimiz yanıyor gerçekten. Hani tatildeydik belki ama e, denize girmemize rağmen içimiz yine soğumuyordu. Çünkü
Fotoğrafları gördük. Yüzünüzde zaten hiç mutlu bir durum yok.
hepimizin, yani Sinem'in de çok canı sıkıldı. Ben hakikaten hani sütünden endişe etmeye başladım bayağı, hani çünkü dertleniyordu. Oralarda biz yaşadık, tatil yaptık. Orada birçok insanı tanıyoruz. Esnaf arkadaşlarımız var, orada yaşayan arkadaşlarımız var. E, haberleri alıyoruz tabii. İçimiz gerçekten kan ağlıyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz ama çok ciddi bir afet tabii. Allah yardımcıları olsun.
Geçen yıl baba olan İmirzalıoğlu, ormanları korumamız gerektiğini vurguladı ve gelecek kuşaklar için taşıdığı endişeyi anlattı.
Ağaç da gerçekten bir can gibi yani. Hani tekrar hocanın bir böyle ağaç olması yine bir yirmi beş otuz sene bekleyeceğiz.
yirmi beş otuz sene en erken hocam.
Yani birçok kişi artık o gördüğü yeşilliği bir daha göremeyecek ama inşallah yani bundan sonraki yıllarda da dikkat etmemiz gerekiyor. Ekstra dikkat etmemiz gerekiyor çünkü küresel ısınma hani göz göre göre geliyor zaten. Geçen sene çok sıcaktı, bu sene daha da sıcak oldu. Önümüzdeki sene de belli ki böyle olacak. O yüzden hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Ağaçlarımıza kendi canımız gibi sahip çıkmamız gerekiyor.
Bir de biz oraların güzelliğini gördük ama çok küçük bir kızınız var. Belki ileride mesela göremeyecek. Yani bu düşündünüz mü hocam?
Allah korusun. Allah korusun. Tabii yani ondan çok büyük endişe ediyoruz. Yani bizim orada gördüğümüz o muhteşem doğayı e, onlar görebilecekler mi? Yani orman kendisini yeniler, yeter ki insanoğlu oralara bir şey yapmasın. Ormanın arazisini orman olarak bıraksın. Yoksa orman zaten kendini bir şekilde yeniler. Biz yeter ki araya girmeyelim.
Birçok yardımlar yapılıyor. Bilmiyorum, takip ediyor musunuz? Sosyal sorumluluklar.
Ediyoruz tabii, ediyoruz tabii. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ünlü aktör, geçen ay Orman Bakanlığı'nın farkındalık kampanyasında gönüllü olarak görev almış ve orman yangınlarına dikkat çekmişti.
Yanan ağaçlar, evinden olan canlılar, şehirleri tehdit eden orman yangınları. Bunların hepsi bir aksiyon filmi değil. Acı bir gerçek. Bu acı gerçeği engellemek ise bizim elimizde. Lütfen orman yangınına sebep olacak davranışlardan kaçının. Canlıların evi, bizim nefesimiz olan ormanlarımızı, yeşil vatanımızı birlikte koruyalım.
Orman Bakanlığı'nın o sosyal duyarlılık için olan videosunu da çekmiştik.
Ki çekerken de e, tabii tabii on beş gün, on gün önce, on gün önce, on gün önce çekmiştik daha.
Yakın bir tarihteydi değil mi o da? Çok yakın. Yangın öncesiydi galiba.
Fakat maalesef böyle oldu. İnşallah bir daha ülkenin başına böyle şeyler gelmez.
İmirzalıoğlu, eşi Sinem Kobal'la beraber haberleri izlerken çok etkilendiklerini ifade etti.
Sinem Hanım'ın e, sütten bahsettiniz, kesilmesinden korkuyorum. Bir problem olmadı değil mi?
Olmadı, üzülüyor tabii, hani etkiliyor o tip şeyler.
Tabii ki çok üzgündür diye tahmin ediyorum.
Her gerçekten çok... Çünkü bir de haberleri takip edince gerçekten insanın e, içi yanıyor hakikaten.
Evet.
Yani ciğerimiz yandı yani. Allah bizi böyle felaketlerden korusun canlar.
Amin. Peki konumuzu bir kısa değiştirsek Kenan.
Kendinize iyi bakın.
Sinem Kobal geçen haftalarda sosyal medya sayfasından kızı Lalin için aldığı uyku sertifikasını yayınlamıştı.
Canımı sıktınız, şimdi neler yapıyorsunuz diyorsunuz. Boş ver.
Biraz daha güzel şeylerden konuşalım.
Ne yapacağız?
Mesela bir uyku sertifikası almışsınız.
Hayırlısı bakalım.
Ee, bilmiyorum haberler doğru mu?
Annesinin işi onlar.
E, aldı ama değil mi? Doğru haberler.
Tabii. Yani e, sağlıklı uyku eğitimi vermek için öyle bir e, eğitim aldı Sinem, uyguladı. Çok da başarılı oldu. Hem annesi.
Problem yaşamadınız onunla ilgili değil mi?
Yani çok şükür.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Deniz Akkaya ile beraber Best Model seçilen İmirzalıoğlu'na yarışmanın geçen ay yapılan elemelerinde erkek yarışmacıların yerde oturdukları tepki çeken görüntüleri hatırlatıldı.
Geçtiğimiz günlerde çok gündem oldu. Best Model'ın o herkesin yerde oturduğu bir fotoğraf var. Siz, biz de sizi ilk orada tanıdık. Best Model birincisi olarak.
Evet.
Siz o fotoğrafı gördünüz mü? Hani neler, siz o dönem böyle şeyler yaşanıyor muydu?
Gördüm. Gördüm, bence e, çok yanlış yorumlandı. Yani orada o kadar yarışmacı var. Yani bir kapalı <laughs> otel e, salonunda e, oturulmanın, yere oturmanın nasıl bir beis olabilir ki? Çünkü orada birisi ayakta konuşacak, oyuncu şeyler, e, mankenler yerde oturuyorlar. Yani burada sanki orada mankenlere zulmediliyormuş gibi bir e, imaj çizildi. Hiç öyle bir şey yok. Oradaki arkadaşlara sorun, eminim bir tanesi bile şikayetçi değildir. Çünkü zaten orada yürüyüş yapıyorlar, koreografi yapıyorlar. Oraya sandalyeleri getir, geri kaldır falan, e, zaman alan şeyler.
Bir de çok kalabalık.
E tabii yani gencecik insanlar orada <laughs> otelde e, yerde oturmaktan nasıl bir sakınca, sıkıntı olabilir ki? Yani e, danslar olur, yeri gelir taklatması gerekecek. Ne olacak o zaman? Yani herkese birer tane böyle on numara koltuk mu olacaktı? Bence çok lüzumsuz abartıldı. Yani yarışmanın e, kimyasından ayrı olan bir şey değil bence.
Çok teşekkür ederim.
Tamamdır.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın size.